Oyun dolabında herkese merhaba arkadaşlar. Bugün S dört'ün yeni bir bölümüyle tekrar karşı karşıyayız. Ee, şu an kasmasının geçmesini bekliyorum videonun. <clears throat> Tamam, geçti sanırım. Bugün size Dash Cancel'ı öğreteceğiz. Dash Cancel'ın tuşları <laughs> güzel. Dash Cancel'ın tuşları S Space, D Space ve sağ klik. Arkadaşlar ilk olarak size vurduğunda karşıdaki takım e, düşman size vurduğunda S Space, D Space ve sağ kliği aynı anda yapacaksınız arkadaşlar. S Space yana kayıp aynı anda yapmaya çalışacaksınız. Vur kuzen be. Şey yan vur, şöyle yan, yandan gir de nasıl diyeyim sana, kritik yemeyelim. Bir de girdikten sonra şöyle de vur. Tamam mı? Tamam. Vur kuzen. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yaptığınızda zaten büyük ihtimalle karşı tarafa kritik atarsınız. Ee, ne yazıyorsun? Ha ya. Kombi çarında olduğunuz için nickler böyle arkadaşlar. Şimdi vur kuzen. Anlatayım tekrar. S S P, e, ne yaptım lan? <laughs> Vur bir daha. Ya şu an lag'tan oldu herhalde. Bekle, geliyorum. S Space'e basacaksınız arkadaşlar. Bu garanti. S Space'e bir kere basacaksınız. Ardından dash atacaksınız. Yani A Space yana kayacaksınız. Bununla beraber sağ klik yapmak zorundasınız. Aynı anda olacak. Bu son bahsettiğim iki şey aynı, aynı anda olacak. A Space sağ klik. A Space sağ klik. Bunlar aynı anda. Kuzen vur. S P yokken olmuyor bunlar arkadaşlar. Vur kuzen. Gene yapamadım. Vur bir daha. Gene olmadı. Vur bir daha kuzen. Ya neden içinden geçiyorsun onu anlamadım. Yandan vur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu hareketimiz de bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.